Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizinle birlikte slendytubbies Anniversary Edition oynayacağız. Evet, buradan <clears throat> karakter kostümü skin, burada istediğiniz karakteri yapabilirsiniz. Ben Egypt dedim. Çok oyunculuğa dedim. Sunucu bir, bakın burada istediğiniz sunuculara girebilirsiniz. Ben sunucu bire denemek istiyorum. Bağlanıyor. Hiç hiçbir oda yapılmamış. Tamam. Ana menüye geri dönelim. Oda yaratamıyorum. Evet. İkiye girelim. Evet, gördüğünüz gibi e, <clears throat> iki tane var. Üç, dört tane var. Dördünden hepsine girebiliyoruz. O zaman odaya katıl dedim. Ve gördüğünüz gibi evet. Ben az önce renk değiştirme yaptım. Evet, şu an yükleniyor. Gördüğünüz gibi yükleniyor yazısı. Bunda istediğiniz dili seçebilirsiniz. <clears throat> Evet. İki tane muhallebi topla. Muhallebi. Muhallebi. Muhallebi mi? Ha. Diego. İki tane muhallebi toplayacağız. Sesi kıstım ben. Çok korktum ya. Kaçtım. Player yüz bir. Benim ismim gözükmüyor. Ah. Ay diyeceğim. Player doksan iki dedim. Demek ki olmuyor. Skin yapamıyoruz. Evet. Ne oldu be? Player yüz bir master diyor. Master. Master. Player yüz bir master, gel bakayım.
Sen ne yapıyorsun? Okulda.
Video çekiyorum, git ya. Bir tane muhallebi topla. Son bir tane kaldı. Muhalleb, gördüğünüz gibi böyle şeyler çıkıyor. O Tinky'ydi az önce.
Bu ne be? Toprak. Kardeşim git, ödümü koparttın ya. <gasps> Kaç tane var lan orada ama. Braf. Her neyse gidelim biz. Kaçalım gidelim. Yo ben de Yo have ben go. Arkadaşlar bunları bilen var mı? Get more skins. Ha. Evet arkadaşlar ben ee, bir şey yapmaya çalıştım. Ben gelip gideceğim. Çünkü babam televizyonu açtı da. Onun için babama söyleyeceğim sesini kısın diye, sonra geri geliyorum. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar geri döndüm. <clears throat> Sunucu dörde girelim bir de. Evet. Oy. Day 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 day. Çinliler var. Çin. Çoklu odaya gideceğim. Ha. Beş tane muhallebi topla. Beş tane mi? Bak kardeş. <gasps> Kaçalım. Kaçalım. Kaçıyor. Kaçıyor. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Yosef Sangakı. Çok büyük bir ağaç.
Ay takıldım. Nereye geldik biz? Belki dünyanın sonuna gelmişizdir. Geri dönmeyeceğim tabii ki. Ehdi L D'ye bağladım. Tamam.
Şunların altına şunları yapıştıralım.
İsmim Player dokuz yüz mü? Nasıl Player dokuz yüz? İsim değiştirme nerede biliyorsanız söyleyin. <clears throat> İsim değiştirmek istiyorum.
Arkadaş beni mi buluyorsun sen de ya?
Hayret Ay.
bir şey ya.
Çok zor bu oyun. Ponun, ponun ağacı, ponun ağacı.
Kalkmaz.
Ponun ağacı bu.
Ben kaldırayım, sen koy.
Koş koş koş. Koş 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 koş. Kaç kaç. Kaç yoğurt kaç. Aha birini bulduk. Selam kardeş. Evet. Selam. Hola. De diyelim ki hola. Uçuyorum. Göklerde bir karta. Düştüm sandım bir an ya. Oh. Ne yazdın kardeşim ya?
Tamam, koymayacağım oralarda.
Brah. Bilmiyorum ama ben şu isim değiştirmeyi bir bulayım arkadaş. Ha. Karakter.
Olmaz, o var onda bak.
Bodo texture. Bodo texture red yazalım.
Oran. Orange. Yellow yazalım. Yellow. Yellow. Ekipte bakın şunları bulacağız. Sonra, tabii kastı yani muhallebi desek daha mantıklı. O zaman biz yapalım. İki. otuz beş mi? Tamam. Girdim artık neyse. İki tane muhallebi. Aa! Aa, rengim değişti. Onlar ne? Selam. Kaç! Aa! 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 Ne oluyor burada? <clears throat> Aa! Jet gibi gitti. Gözümün önünde jet gibi gitti ya. Haydi sen. Aha. Tabii kastetme. Nasıl gidiyorsun? Kardeş yardım. Koş git koş. Bu ne? <clears throat> Deli gibi kasıyor oyun. Ve çok deli gibi hızlıyım. Jagudurlar, jagudarlar. Beni bekleyin, ben de geliyorum. Aman! <clears throat> Main menu dedim. Main menu. Main menu. Main menu. Main menu. Evet, oyun dondu. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.